Ne diyorsun son gelen zamlar?
Abi çok şey söyledik de halk böyle istedi diyorum ben. Halk kendisi istedi bunu. Yani sonuçta çarşamba, perşembenin geç çarşambadan belliydi. Konuştu da halk. Buralarda da konuştunuz. Sizler de mikrofon tuttunuz. Sonuçta ne dediler? Sandıkta belli oldu. E sandıkta da belli oldu abi. Helal olsun, hak etti diyorum ben. Hem halk etti hem de Cumhurbaşkanı hak etti. Tebrik ediyorum. Diyecek başka bir şey var mı?
Peki bu zamlar niye durdurulamıyor abi?
Yani bir yerde durması lazım ama sanki bir durulacak gibi gözüküyor ya. Bu çünkü dövizi şu an biraz baskılandı. E biz sonuçta dışa bağlı.
yirmi yediye çıktı tekrar abi.
Ya orada kalır o. Yani çok da ben çıkacağını çok yakın tarihte düşünmüyorum.
Alır mı? Çıkmaz mı?
En azından yerel seçime kadar.
Devlet, devlet kendisi açıkladı abi. iki bin yirmi altıda geri lirayı bulacak dediler.
Kaç parayı?
kırk yedi.
Yani bu ekonominin gidişatına bağlı. Bulup bulmayacağını kestiremeyiz ya. Bunlar hep söylenti var ya. Varsayım üzerinden nasıl hareket ederiz? Etseydik seçim böyle olmazdı. Doğru mu? Yani bu öngörseydik bunu zaten bu bunu yaşamazdı bu insanlar. E bugün bir kilo domates tarım olan ülkede kırk lira olmuş. Hem de mevsiminde. Doğru mu? Bir kilo fasulye altmış lira olmuş. Halk bunu bu, bu fiyata yemek istiyorsa ne yapabiliriz?
E motorine de zam geldi abi. iki T L zam geldi.
Niye?
E motorine yakıtı.
Yakıt o zaten otuz yedi lira. <laughs> Ona bir şey diyemiyorum ona.
kırk lirayı geçecek abi.
Vallahi mı? Arabaları satacağız.
iki T L geliyor.
Motora devam.
Bu geceden itibaren iki T L geliyor.
Doğrudur. Hayırlı olsun o zaman. Millet de bol bol araba kullanmaya devam et. E trafikte gene araba var abicim. Siz ona ne diyorsunuz? Gençler ne diyor buna?
Vallahi ben de şaşırıyorum.
Şaşırıyor musun? Hakikaten ben sabahleyin işime gelemiyorum abi. Madem bu insanlarda para yok, bu yakıt alamıyor, bunu yapamıyor. E nasıl geliyor abi bu insanlar? Nasıl kullanıyor bunu? Nasıl yapıyor siz de bana bunu bu hakikaten cevap versin ya. Bu toplum cevap versin. Sabahleyin ben gene bir buçuk saatte işime ancak gelebildim. Nasıl olacak?
E, trafikten dolayı mı abi?
Evet. Evet abi, bugün ilk, en kötü lisenin yıllığı yetmiş milyar olmuş. Hala insanlar özel liseye çocuk gönderiyor. Buna ne diyorsun? Şahsen kendimin var. Geçinemiyor. Çocuğunu özel liseye verdi abi. Hadi buyur. Alıştı toplum, alıştı. Enteresan. Absort edebiliyorlar ya, ben çözemiyorum bunu ya. Yani sen bak kendin bile diyorsun ki ben bile inanamıyorum abi nasıl olacak diyorsun.
Aynen öyle abi.
Sana kolay gelsin.
İstanbul depremi ne olacak abi?
Abi İstanbul depremi ne olacak? Şimdi İstanbul depremi şimdi tabii bütün İstanbulluların herkesin beklediği bir şey. Altından kalkacak mıyız, kalkamayacak mıyız? Bence kalkamayacağız. Niye kalkamayacağız? Abi İstanbul büyük bir metropol, büyük bir şehir. Şimdi ben geçen sosyal medyadan bir arkadaşla da bunu tartıştım. Ee, herkes şey diyor ya, İmamoğlu İstanbul'u güçlendirmedi, İstanbul'da bir şey yapmadı bilmem ne. Şimdi arkadaş bu İmamoğlu ile veyahut da başkasıyla olacak iş değil. AK Partili de olsa başka bir partiden birisi de olsa burayı güçlendirme şansı yok. Burası büyük bir yer. Güçlendiremez.
Geçen gün Şenel Şengör diyor, e, Fatih Altaylı'nın programında diyor ki biz diyor doksan dokuz depreminden diyor Avrupa'dan diyor bütçe aldık. Bu en sonki Malatya, Kahramanmaraş o depremden bütçe aldık. İstanbul depremine bir şey kalmadı. Bu parayı diyor siz diyor bir kere diyor ne yaptınız zaten diyor. Ondan bize para kalması lazımdı. Hadi diyelim kalmadı. E ne oldu bu para? Ortada yok. Herhangi bir güçlendirme var mı? Yok. Sadece emlak konutun oralara yaptığı e, konutlar dışında herhangi bir şey yok abi. Daha hiçbir şey açığa çıkmadı. Al adamlar kazı yapıyorlar Malatya'da. Halen daha enkazın altında kalan iki yüz on beş günlük cesetler var ya. iki yüz on beş gündür olan ceset olur mu ya? Yazık günah. Allah herkesin yardımcısı olsun. İstanbul depremine gelelim abi. İstanbul depreminde zaten öyle bir şey olduğu zaman komple İstanbul altmış yetmiş yıl geriye gider. Hiçbir şey ayakta kalmaz. Diyorlar dış ülkeler yardım eder bilmem ne. Dış ülkeler belli bir yere yardım eder. Ha, ben şöyle olacağını düşünüyorum. Dış ülkeler şöyle yardım edecek, bir anlaşma yapacak. Diyecek ki tamam kardeşim biz size yardım ediyoruz ama her şey bizim kontrolümüz altında olacak. Onlar ne derse ona göre hareket edecek millet. Yani İstanbul depremi bilmiyorum yani Allah herkesin o zaman yardımcısı olsun. Kötü geliyor İstanbul depremi.
Çok teşekkürler abi. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Abi motoruna iki T L zam geldi. Ne düşünüyor vatandaş acaba?
E, vallahi şimdi bu zamla ilgili biz halk olarak alışmışız. Sabah kalkıyoruz zam, akşam eve gidiyoruz zam. Yapacak bir şey yok. Biz verdik oylarımızı, biz kabul etmek zorundayız.
E, verdiniz mi baştakine oyu abi?
Vallahi şimdi desem vermişim, yalan söylemiş olurum ama ben ver, önce de vermişim elbette. Ama son seçimde vermedim. Pişmanım. Niye diyeceksin? Çünkü Kılıçdaroğlu bugün demokrasi, demokraside bahsediyor. Önce bir C H P'nin içinde bir demokrasi olsun. Ondan sonra demokrasi de istesin. Ekrem İmamoğlu olsaydı diye bence kazanırdı diye düşünüyorum bir halk olarak.
Abi Kılıçdaroğlu dedi sandığı getir bir daha seçim yapalım dedi. Erdoğan'a seslendi abi.
E şimdi yiyenler pe-, pehlivan şeye doyulmaz. Güreşe doymaz. E şimdi Kılıçdaroğlu da öyle diyor. Dün akşam yine tekrar Halk T V seyredin, bakıyorum diyor ki işte biz kazanacağız, biz demokrasi getireceğiz. Bence sen bırakırsa, yani Sayın Kılıçdaroğlu bırakırsa o zaman C H P kazanır diye düşünüyorum. Ha şimdi daha önce dese biz AK Parti'ye oy vermedik, verdik. Hizmet etmedik, ettik. Ama son zamanlarında bu ekonomik gidişatıyla, efendime söyleyeyim zamlarla, bundan dolayı vermedik. Yalan yok.
Abi dedi halk gitmemi istiyorsa giderim dedi.
O zaman halk oy vermesin gitsin. Niye halk verdi? Demek ki halk istiyor da. Yüzde elli iki buçuk muydu neydi? Öyle.
yüzde kırk sekiz.
Şimdi Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Ha şimdi ben e, AK Parti'ye sayın...
Kılıçdaroğlu dedi ki halk gitmemi istiyorsa ben giderim. Yani koltuğu bırak.
Ben şahsım adıma ben istiyorum gitmesini. Ekrem İmamoğlu gelsin. Yani illaki Ekrem İmamoğlu değil yani. Yenilik.
E, genç biri mi gelsin?
E, yani genç birisi gelsin yani. E, kaç seçimdir hep kaybediyor. Doğru mu? Yani e, Kılıçdaroğlu hep kaybediyor. E bir de başkasını bir deneyelim. Bir de yenilik olsun yani. Bence diye düşünüyorum.
E, yakıta iki T L zam geldi. Zamlar durmuyor. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Vallahi çok şikayetçiyiz halk olarak, tabii ki de her şeye zam var. Sadece yakıta mı var? Ekmek, peynir, zeytin, otobüs, her şeye zam var. Böyle gitmez de işte bakalım.
E, e, ne olacak halimiz abla?
Allah'a kaldık <laughs> diyorum, başka da bir şey demiyorum. Allah.
Peki e, seçimden önce hiç zam gelmedi. Seçimden sonra gelmeye başladı.
Evet, biraz öyle oldu ama neden de bilmiyoruz. Ekonomiyi mi düzeltmeye çalışıyorlar, artık iyice batırmaya mı çalışıyorlar bilemiyoruz.
E, kime oy verdik abla?
O bende kalsın. <laughs> Yani evet.
Tayyip Erdoğan'a mı verdik? Ona verdik. Peki pişmanlık var mı yoksa?
Ya aslında pişmanlık yok da yani keşke miler var.
Keşke e, vermeseydim.
Yani kimseye vermeseydim keşke diye düşünüyorum şu an.
Niye abla?
Bilmem.
Hepsi aynı mı?
Hepsi aynı olmayabilir yani, denemek lazım ama başımızdaki de bayağı bir iyi yönetti önceden her şeyi biliyorsunuz. Bayağı bir şeyler yaptığı için yani gözümüz kararmış demek ki.
E, değişim şart mıydı abla?
Ya değişmiş arttı ama genç birisinin gelmesi daha dinamik. Yani diğer partilerden de olsun şey değildi yani zaten. Kimse güzel bir kimse yoktu ama bilmiyorum artık.